Selahaddin Eyyubi'nin torunu olabilmesi için öncelikle yalan söylememesi gerekiyor. Dürüst olması gerekiyor. Samimi bir Müslüman olması gerekiyor. Bugün birinci soru. Türkiye'de Osman Gazi Üniversitesi var mı? Var. Selçuklu Üniversitesi var mı? Var. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi var mı? Var. Tek bir tane adı Selahaddin Eyyubi olan seksen bir ilde bir tane üniversite yok. Demek ki Başbakan Selahaddin'in torunu değil. İki, İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü var mı? Ankara'da Ergenekon Caddesi var mı? Özbek, Kırgız, Kazak sokakları var mı? Var. Tek bir caddesi İstanbul'un, Ankara'nın büyük bulvarı Selahaddin Eyyubi Bulvarı var mı? Yok. Demek ki Sayın Başbakan bu işin sadece demagojisini yapıyor. Boş laf söylüyor. Kürtlerin de bu boş laflara karınları tok. Bu iş artık bitti. Ya samimi Müslüman olacak hakikaten, gelecek, eğer gerçekten dine, imana, Allah'a, peygambere, Kur'an'a, hadise inanıyorsa İslam hukukunu uygulayacak. İslam hukukunu uyguladığı vakitte Kürtlerin ana dilli eğitim hakkını tanıyacak. Said-i Nursi bundan yüz dört sene evvel gitti Sultan Abdülhamit'ten bu talepte bulundu. Van'da bir Kürtçe ana dilli eğitim yapacak bir üniversite talebinde bulundu. Herhalde Başbakan Said-i Kürdi'den, Said-i Nursi'den daha iyi bu dini bilmiyor. Dini kullanıyor, sadece kullanıyor. Onun için sıkıştı. Anayasayla ilgili, çözümle ilgili, bu meselenin halledilmesiyle ilgili hiçbir şey söyleyemeyince polemik yapıyor. Polemik yaptıkça patinaj yapıyor, patinaj yaptıkça batıyor. Kendi aklınca geldi bugün Diyarbakır'da istasyon meydanında, tren garında Kürtlere posta koydu. Biz de onun postasına karşılık ona bir ekspres bilet aldık, kuşetli bilet. Ayın on ikisinde bindireceğiz onu trene, gidecek bir daha gelmeyecek hayırlısıyla.